Ön kalıp, arka kalıp. Kalıplarımızda altta ikişer santim pay var, yanlarda birer santim payımız var, üstte 1 santim payımız var. Burada 6 6 12 6 6 12 pay var, bir de birer santimde payımız var. Bu işaret pilikaşe, yani içe katlanacak manasında. Bu denk geldiği zaman şu kat yerine gelecek. Bu da iki tane olacak. Böyle dikilecek.
Ha, anladım.
Tamam mı? Şimdi orijinal kumaşımız bu. Orijinal kumaşımız, sınava girecek kumaşınız da bu. Tamam mı? Şimdi bu kat yeri olan yere bak. Ön ortası kumaş katı diyor. Kumaşımızı öncelikle milimi milimine şöyle katlıyoruz. Katladık. Sıkıntı yaşarsanız hemen iki tane iğne atın. Toplu iğne. Tamam mı? Eşitledik. Kumaş katımız burası mı? Evet, kumaş katımız burası. Şimdi kumaşımızı yerleştiriyoruz. İkisini aynı yöne olmasına dikkat edin. Aynı yön.
Ön ortası yazanı kumaş katı.
Ön ortası ve kumaş katı yazıyor zaten. Kalıbı tekrar tekrar bu öne işaretlediniz. Arkaya yine aynı işaretleri arkaya da işaretleyebilirsiniz. Çünkü burada çizgi olacak, arkada çizgi olmayacak. Tamam mı? Şimdi kumaşın katını
Sadece burada ön ortası yazıyor. Burayı unutmayın.
evet, ön ortası kumaş katı.
Başka hiçbir kalıpta yok.
Diğer şekilde de aynı. Hiç etrafına pay vermenize gerek yok. Aynen bunu böyle keseceğiz.
Sıfırdan mı çiziyoruz?
Sıfırdan, payları içinde. Kalıbımızın payları içinde. Bunu böyle yerleştiriyoruz. Şey alalım. Şimdi bunu da burada bir ayrıntı var.
Bakın bunda ön ortası falan yok. Ön ortası yazan yer kumaş katına geliyor.
Burada bir ayrıntı var sadece.
Bunda ön ortası yazmıyor.
Şu mezureyi de alayım. Şimdi bunu buraya yerleştirdik. Burada pens olduğu için, pens yedirildiği için burada bir eğrilik çıkıyor. Normalde bu düz boy ipliğinde kalmış olması lazım. Hoca pensi kaydırdığı için şey olmuş. Şimdi düz boy ipliği işaretimiz var. Ok işareti. Görüyor musunuz? Düz boy ipliği.
Zaten yazıyor.
Düz boy ipliğini önce geniş kısmından şuraya yerleştirdik ya, birbirine değmiyor. Aynı hizada yerleştirdim. Ne geldi? 43. Yine bunu buraya koyuyorum. Ne gelecek? 43 gelecek. Bunu buraya koydum. Azıcık kaydırıyorum.
Tamam.
43 gelecek bu da. Düz boy ipliği demek kenara paralel olacak demek.
Kalıbı ölçmüyorsunuz, kumaşı ölçüyorsunuz.
Buradan ya da karşıdan paralel gelecek, eşit gidecek yani. Hani şu dokumalar var ya, şu iplik dokumaların, onların düz boy ipliği demek bu.
Şu çizginin dümdüz gitmesi için ölçtük oraya.
Evet, kumaş katı demek.
Şu çizgi dümdüz olsun diye
Şimdi önümüzü böyle yerleştirdik. Tamam mı?
bu ön.
Sonra şuraya kemerimiz 10 santime 90 santim net kesiyoruz ve tek katına.
Burası çift kat, burası çift kat, bu çift kat, kemerimiz tek kat.
Tek kat.
Kemerimizi kendimiz çiziyoruz.
Keşke bir kalıp çıkarsaydık.
Yok. 10 santime 90 santim işaret yapıyoruz ve şu kumaşımızın kenarını kullanmıyoruz. Bunu atlamayın.
Çok düz kesin, yoksa eğri
Tamam mı?
Onu dibinden keseceğiz değil mi?
yaparsanız sorun yaşarsınız.
Düşüreceğiz. 10 santim.
Evet.
Bunun bak en son iğnesinden, dikişinden, iğneler var ya burada, iğne delikleri. Ondan itibaren ölçünüzü alın. 10 santim.
10 santim buranın dışında zaten.
10 santim çünkü bunu keseceksiniz. Kemere girmeden orayı keseceksiniz.
Bura 90 değil mi?
Evet. 90'a 10 santim unutmayın.
Dümdüz olsun keseceğiniz, eğri keserseniz takarken sorun yaşarsınız.
Aynen. Sonra gelelim arka bedenimize. Arka bedenimizin yine kumaşın yönünün farklı olmaması için etek belimiz burada.
Bel kısmını. Bunun da bel kısmı olacak.
Etek ucumuz burada. Etek belimiz orada, ucu burada, tamam mı? Bu yönde yerleştiriyoruz. Şurada şöyle bir kolaylık var. Kemerinizi çizdiyseniz bunu da buraya dayadıysanız düz boy ipliğine gelmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Ama yok, ben arkadaşım bunu buraya yerleştirmem de şuraya yerleştiririm dersen buradan bunun düz boy ipliğini alman lazım. Ama bu en pratiği, bunu kemere dayayıp zaten kat yeriniz şey olacak. Bunu kemere dayıyoruz.
Yani buranın da dümdüz olmasına dikkat edeceksiniz.
Payımızı veriyoruz. Aynen.
Bu arka ortasına.
Şurasının da aynı onun gibi düz boy ipliğine gelmiş olması gerekiyor.
Bura gibi.
Şey, özür dilerim Hatice. Bel kısmı bura oluyor değil mi?
Evet, aynen bak pensler mensler var.
Ha bu şey mesela plikaşe.
Pilikaşe o.
Onu dikerken anlarsın.
Mesela pile şuradan mı verilecek? Bu pilesi.
Hayır.
Şimdi
Hepsi kalıbın içinde.
Hı, tamam.
Hepsi kalıbın içinde. Şimdi sana eteği de göstereceğim. Şimdi eteği de görmediğin için. Tamam mı? Böyle bir işaretimiz var. Ne yapıyoruz? Bunu çiziyoruz.
Siz kalemle çizin.
Çiziyoruz. Pensimizi kesinlikle kesmiyoruz. Çiziyoruz.
bütün her tarafını çizeceksiniz böyle.
Çiziyoruz. Tamam mı?
Çıtlarını da atacaksınız.
Şurada fermuar işaretimiz var. Fermuar bak. Ok işaretinde bitiyor. Bu fermuar burada bitiyor demek. Yani buraya kadar. Tamam mı? Burada yırtmaç işaretimiz var. Yırtmacımız burada bitiyor. Ama burada 2 santim payımız var. Bunu hesap edin. Bunu asla unutmayın. 2 santim payımız var.
Buradan işaretle geliyoruz. Çiziyoruz. Eteğimizi bitiriyoruz. Sonra
Hatice bu bizim diğerinde bıraktığımız 2 santim kalıbın içinde yani.
hepsi içinde.
Ha, hepsi için.
Tamam.
Hani şuralarda da bırakıyorduk ya,
Kalıba dahil.
Hı?
hepsi içinde.
Yani
Bıraktığımız kalıbın içinde.
Aynen, aynen.
dikiş mantığı aynı.
Sadece sıfırdan.
Bu kalıbın bütün payları içinde.
Hı hı.
Çünkü insanların aklı karışmasın diye ben de daha öncesinde hani ne
Ama 1 santim bıraktık.
1 santim 2 idi.
yapacaklarını bilmediğim için her şarta karşı pay vermeyebilirlerdi.
Aynen öyle öğrendim.
Sizin çizmenizi isteyebilirlerdi. Onun için ben öyle bir kalıp yapmıştım. Çizdik.
Şuralara bak, şu kadar pay var şey Tuğba.
İşaret veriyorum.
1
Bakın.
Ben biliyorum.
santim verdi.
İşaret veriyorum.
Bitmiş hali şurası yani.
Ha, aynen.
İşaret veriyorum.
Dikiş de.
Aynen. Bir ayaktan gideceksiniz.
Her şeyimi işaretledim. Tamam mı? Buradaki bütün işaretlerimi işaretledim.
Bütün gördüğümüz çizgileri işaretliyoruz.
Aynen. Burada da aynı şekilde çiziyorum. Çizdim. Ve buradan da bütün işaretlerimi veriyorum. Ayrıca keserken de buraya bir çıt atıyorum.
Ama şurayı ayrıntısını ver.
Tamam.
Orta ortasını şey çıt olmazca.
Burası kat yeri. Kat yerinin işareti de böyle alınıyor. Tek katına. Makasla şöyle bir tane çizgi atıyorsunuz.
Şuraya atmıyorsunuz. Ön ortasını şurasını atmıyorsunuz.
Şöyle. Şöyle. Bu kadar. Buraya sakın, burada zaten yok.
Orası zaten yok, atılmayacak oraya.
Burayı da yine aynı şekilde burayı kestikten sonra tek katına bir ortaya işaret atıyorsunuz. O eteğinizin ortası. Tamam mı? Kemerimiz 10 santime 90 santim. Tamam mı? Sonra bunları kaldırıyorum.
Tek kat.
Bütün işaretlerimi verdim. Kumaşın tersine şöyle bir işaret atıyorum. Kumaşın tersi.
Bu tarafı da çeviriyorsunuz.
Tamam mı? Bu tarafı da çevirdim. Yine aynı şekilde bir kat işareti yaptım.
Kumaşın ters olduğu belli olacak. Tersi düzü nereydi diye bakmayacaksınız makinede.
Kumaşımı hiç pay vermeden, kalıbın içinde paylar dahil olduğu için hiç pay vermeden kesiyorum.
Olduğu gibi keseceğiz.
Şunlara da veriyoruz şey.
Kesiyorum.
Şunlara da çarpı at, Tuğba atmış zaten.
Aynen. Aynen atılmış.
Arka tarafını çevir. Çevir arka tarafını.
Tekrardan
Oraya da at rastgele.
işaretliyorsun.
Yani kumaşın tersi düzünü aramıyorsunuz. Çarpı olanlar tersidir kumaşın.
Ayrıca bu kestik ya.
Ay ben onu unuttum Hatice.
Kestik ya. Kestikten sonra şöyle yapıyoruz. Kesmeden önce ince bir ayrıntı daha var. Şu plikaşemiz var ya. Şu plikaşe işaretimiz. Bu kat yerimiz. Şu plikaşe işaretimizi getiriyoruz. Şurada işaretimiz var. Getirdim. Şöyle bir çizgi çiziyorum ve plikaşemi 20 santimden işaretliyorum. Ve çiziyorum bunu.
20 santim.
Plikaşemi buraya kadar dikeceğim. Bakın burada uzun bir dikişimiz var. Burada 20 santimlik bir dikişimiz var. Burada aynı şekilde
Kalça düşüklüğüne kadar dikiş atıyorduk ya, orası orası.
Diktiğimiz dikiş değil mi? Hı.
plikaşem buradaydı.
Dediğim gibi istediğiniz yerde dolaşabilirsiniz. İstediğiniz anda kalıbınıza bakabilirsiniz. Hata yaptığınız zaman burası ne olacaktı derken kalıbı gelip kumaşınıza yerleştirip işaretlerinizi koyabilirsiniz.
Bakabiliriz.
Koymadıysanız. Buraya bir işaret verdim, buraya bir işaret, buraya bir işaret verdim.
O işaretlerimizi diğer yaptığımız gibi hep çıta atacak mıyız Hatice abla?
Aynen.
Atacağız.
Değil mi?
Ne yapıyorum? Yine aynı şekilde pilikaşe işaretimi ve dikeceğim ikinci boyu 20 santimden.
20 santim. Kalça düşüklüğüne kadar.
Burada kaç yaptıysam bu kadar da buraya veriyorum. Kaç vermişim?
20.
21. Burada 1 santim payım var. 20 santim. Tamam mı? Bu da aynı şekilde 21.
Gelmedi mi Ayşe abla?
Ben geldim.
Etrafından bunu kestim.
Ben biliyorum.
Şuralara iki tane iğne attım. İğne atıyorum.
Ortaya.
İki tane kaymasınlar diye. Oralara da aynı şekilde. Bu arada benim toplu iğnelerim nerede acaba?
Şimdi ben şimdi size etikete takacağım bunu.
Şurada bir tane var.
Ben bunu unutuyorum bazen, eğri meyri çektim. Kapatayım mı?
Önemli değil. Önemli değil. Yok, kapatma.
Allah ben de aynısı.
Şu öndeki dikiş var ya.
Şu an bu kalıp işaretimiz böyle arkadaşlar.
Oraya katlıyor.
Kalıbımız burada.
Bura.
Bunları diktik, çizdik, kestik.
Tam bura.
Anladık mı burayı?
Şu siyah nokta var ya ortası.
Evet.
O muhtemelen tam ortaya denk geliyor. Evet. Siyah nokta tam orada olacak.
Evet, şimdi Şenay senden alayım, bir anlat bakayım bana.
Ortada.
Şunu kapatayım mı?
Ortada.
Şey katlamayacağım değil mi diğerleri gibi?
Kapat.
Tamam.
Şey.
Geldi.